Evet arkadaşlar, buna kim hayır diyebilir? Merhaba arkadaşlar, bugün menüde karnabahar var. Şöyle güzel bir karnabaharım var, brokolim var ve beş adet de patatesim var. Şimdi bunları e, doğramakla işe başlıyorum. Patatesleri yıkadım ve suyun içine aldım. Bunu da bir su yıkadım ve üzerine su koydum. Şimdi bunu ocağa alıp bir iki taşım kaynatacağım. Karnabahar brokoli haşlanırken ben hazırlık olarak şuraya beş yumurta kırıyorum. Bir parça tuz, e, şeyin tencerenin içine tuz attım. Karnabahar ve brokoli daha lezzetli olsun diye. Ama buraya da bol tuz koyuyorum. Ve bunu güzelce bir çırpıyorum arkadaşlar. Şöyle bir iki dakika kaynayan karnabahar ve brokolinin altını kapatıyorum. Burada öldürmüyoruz arkadaşlar. Çok az e, bir şeyini alıyoruz, sertliğini. Bir iki dakika kaynatmamız burada yeterli. Ondan sonra hemen süzgeci alıyorum. Süzgeci aldım. Biraz soğusun. Evet, kızartma tavasının altını yaktım. Öncelikle yumurtaya batırıyoruz. Ardından mısır ununa. Bu işleme bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, şimdi kızaran karnabahar ve brokolilerimi alıyorum. Evet arkadaşlar, e, patateslerim de cips gibi oldu. E, burada karnabahar ve brokolinin yarısı bitti. Hadi ne zaman bitecek diye acele ediyor. Hiç e, sebze yemeyen oğlum brokoli ve karnabahar tepsisini önüne alacak. Oğlum dur diyorum, çekimimi bitireyim ondan sonra istersen onu da bilgisayarın oraya götür diyorum tepsiyi. E ne zaman bitecek bu diyor. Öylesine muhteşem oldu. Ki benim oğlum sebze yemez yani. Nasıl, sesi duyuyor musunuz? Çıtır çıtır. Hışırdıyor. Evet arkadaşlar, eğer çocuklarınız sebze yemiyorsa benim yaptığım gibi yapın. Bu cips niyetine yenebilecek bir sebze oldu. Ee, bakın benim oğlum hiç yemez ama anne ne zaman bitecek diye yarısını yedi. Ee, yani gerçekten çok... Dün Can evdeydi, heyecandan paçanga böreğini yumurtaya bulayıp e, galeta ununa bulamadan kızarttım. O zaten kahvaltılıktı. Ben bir daha akşam için tekrar yapacağım arkadaşlar e, paçanga böreğini. Evet arkadaşlar, burada e, karnabahar, brokoli ve çıtır patates var. Şöyle bir bakın. Çıtır çıtır oldu. Normal patates kızartması değil arkadaşlar bu. Önce yumurtaya buladık, sonra mısır ununa buladık. Ondan sonra hamsi balığı gibi kızarttık. Evet arkadaşlar, bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Allah'a emanet olun.